Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Rabbimizin lütfu, keremi, ihsanı ile yine birlikteyiz. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, âline, ashabına, etbaına, cümle ehli imana salat, selam, rahmet, bereket olsun. Evet, sohbetimiz iki kısma ayrıldığını söylemiştik. Beni takip eden kardeşlerimiz biliyor. Önce Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisi şeriflerinden bir iki tanesini Riyazu Salihin kitabından sizinle paylaşıyorum. Daha sonra da Büyük İslam İlmihalinden konumuzu işliyorduk sevgili kardeşlerim. Evet, bugünkü sizinle paylaşmak istediğim hadisi şerif yine sabırla ilgili bir konu ve de güncel bir konu sevgili kardeşlerim. Yani bu salgın hastalıkla ilgili. Eskiden buna taun derlerdi, veba derlerdi. Şimdi de işte korona deniyor, işte filan grip, şu kuş gribi, bilmem ne gribi şeklinde değişik hastalık tipleri, çeşitleri ortaya çıktı. Sonuçta bunların hepsi gözle gözükmeyen o virüs dediğimiz, mikrop dediğimiz hastalıkların hızlı bir şekilde insanlar arasında yayılarak insanların bir kısmını hasta etmesi, hatta bir kısmını da öldürmesi olduğundan dolayı bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de, daha öncelerde, daha sonralarda olan dünya tarihinde çok rastlanan bir Rabbimizin imtihanı. İşte bu durumda biz Müslümanlar olarak neler yapmamız gerekir? Onunla ilgili de çok güzel bir burada mesaj var Efendimizin hadisi şerifinde sevgili kardeşlerim. Hadis-i şerifi Ayşe radıyallahu anha annemiz rivayet ediyor. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Ayşe annemiz. Rivayet edildiğine göre kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme taun hastalığını sormuş. O da şöyle buyurmuş. Yani biz bunu taun değil de şimdi korona hastalığı olarak anlayalım. Sonuçta bulaşıcı hastalık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taun hastalığı Allahu Teala'nın dilediği kimselere kendisiyle cezalandırdığı bir çeşit azaptı. Allah onu müminler için rahmet kıldı. Bu sebeple tauna yakalanmış bir kul başına gelene sabrederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerde bulunduğu yerde ikamete devam eder ve başına ancak Allah ne takdir etmişse onun geleceğini bilirse kendisine şehit sevabı verilir buyuruyor. Evet. Yani çok dikkati şayandır. Hadis-i şerifi tekrardan okuyorum sevgili kardeşlerim. Taun hastalığı ya da şimdiki korona vesaire öldürücü hastalık, bulaşıcı hastalık. Allahu Teala'nın dilediği kimseleri kendisiyle cezalandırdığı bir çeşit azaptı. Ama Allah onu müminler için rahmet kıldı. Bu sebeple tauna, yani salgın hastalığına yakalanmış bir kul başına gelene sabrederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerde ikamete devam eder. Yani bulunduğu yerden çıkmayacak. Hani şu anda karantina diyoruz ya, hatta evinden dahi çıkmayacak, başkalarına bulaşmasın diye. Ve başına ancak Allah ne takdir etmişse onun geleceğini bilirse, razı olursa, hasta olarak devam edebilir, hastalığı iyi de olabilir ya da kendisi eğer ölürse şehit sevabı verilir buyuruyor. Ya çok önemli bir hadise sevgili kardeşlerim. Taun, veba kitle halinde ölümlere sebep olan bulaşıcı bir hastalıktır. Herhangi bir yörede alışılagelmişin dışında ortaya çıkması ve büyük ölçüde ölüme vesile olması onun azap olarak nitelendirilmesine sebep olmuştur. Hadiste Müslümanların bu hastalığa yakalanmayacaklarına değil, bu hastalığın onlar için rahmet vesilesi olacağına, rahmet vesilesi kılındığına, bu rahmetin de şartlarına uyanlar için şehit sevabı şeklinde tecelli edeceğine işaret etmektedir. Şartları ise şöyle sıralanmıştır. Bu bulaşıcı hastalığa yakalanmış kişi sabredip ecrini Allah'tan bekleyecek. Bulunduğu yerden çıkmayacak, başına sadece Allah'ın takdir ettiği şeyin geleceğini bilecek ve onu kabullenecek, razı olacak. Yani şöyle olursa şehit sevabına ermez ölürse. İşte hastalığa yakalandı, böyle ah vah ediyor, böyle şikayetlerde bulunuyor, hatta haşa Allah'a adeta asi bir şekilde sözler ediyor. Ondan sonra da çırpına çırpına ölüyor. O işte o şehit olmaz, hem de dünyada çektiği sıkıntılar da cabası sevgili kardeşlerim.
Biz bir Müslümanız sonuçta. Allahu Teala takdir etmiş, bizi yaratmış, dünyaya getirmiş. Takdir ettiği saatte de günde de bu bazen bir hastalık olur, bazen başka bir bela olur, kaza olur, bir sebep olur. Hatta sebep bile yokken yolda yürürken aniden düşer ölürsün. Ama sonuçta Allahu Teala'nın takdir ettiği saatte öleceğiz. Ama biz bir Müslüman olarak, uyanık olarak, şuurlu olarak başımıza gelen işe sabrettiğimiz takdirde şehit derecesine eriyoruz. Rabbimiz bizi şehitler derecesine erdirsin inşallah. Yani bir harpte nasıl insanoğlu savaşır da ölürse, şehit derecesine eriyorsa tıpkı onun gibidir. Hatta bu hastalığı belki içinizde geçiren kardeşlerimiz de vardır. İşte belki yara almıştır, bir organında bir problem hala devam ediyordur ama iyi olmuştur. O da savaşta gazi olanlar gibi gazi olmuştur. Kendini gazi olarak görebilir. Allah'tan ecir bekleyerek sabrederse sevgili kardeşlerim. Hastalığa sabredip ecrini Allah'tan beklemek demek, tedavisi için çare aramamak değildir. Hem kendisinin hem de tıp ilminin imkanlarına göre çare arayacaktır. Ancak geçmişte veba karşısında tıbbın imkanları nasıl yok idiyse, şimdi de kişinin ya da hastalığın çıktığı yöre halkının imkanları olmayabilir. Tıpkı şimdi bu hastalığın işte daha henüz tedavisi tam bulunamadı, aşısı bulunamadı, tedavisi bulunamadığı gibi bulunamayabilir. Biz yine de bu hastalıkla ilgili doktorların ya da bu işi bilen ehil insanların tavsiyelerine uyacağız. İşte şunu içersen kuvvetli olur, vitamini kuvvetli olursa C vitamini, şunları şunları içersen bağışıklık sistemin daha kuvvetli olur gibi tavsiyeler var. Bunları da tabii elbette yapacağız sevgili kardeşlerim. Böylesi bir durumda yapılacak iş isyan etmeden ecrini Allah'tan beklemek, kendini Allah Celle Celaluhu'ya teslim etmektir. Esasen bu her zaman, her şartta, her Müslümandan istenen ve beklenen bir haldir. Yani bu Allah'a teslim olmak hem hastalıkta, hem belada, hem dertte olacak, hem de afiyette, zenginlikte, dünya nimetlerin böyle bize akın akın geldiği zamanlarda da Rabbimize teslim olacağız. Azgınlık etmeyeceğiz, isyan etmeyeceğiz, şımarmayacağız. Daha önce anlatmıştım Süleyman Aleyhisselam'ın hadisesini. Süleyman Aleyhisselam çok büyük bir saltanat sahibiydi. Bütün mahlukatı Allahu Teala emrine vermişti. Orduları vardı insanlardan.
Olduğu gibi meleklerden de orduları vardı, cinlerden de ordusu vardı. Hatta rüzgarlar bile kendisine emrindeydi. Ve Belkıs'ın tahtını istemişti yanındakilere kim getirir diye. Orada bir Allah'ın kulu, salih zatlardan birisi, biiznillah ben ona muvaffak olabilirim dedi. İsmi Azam duasını okudu. Belkıs'ın tahtını ta 2000 kilometre uzaklıktaki Yemen'den bir anda getirtiverdi. İsmi Azam duasını okuyarak, tefsirlerde öyle geçiyor. Ve Süleyman Aleyhisselam bu nimetler karşısında hemen ağlaya ağlaya secdeye kapandı ve şöyle dedi: Ya Rabbi, biliyorum sen beni imtihan ediyorsun. Acaba Süleyman kulum şükür mü edecek, nankörlük mü edecek diye. Öyleyse biz de bu zorluklarda olduğu gibi, hastalıklarda, işte belalarda, bir yakınımız öldüğünde olduğu gibi sabırlı olacağımız gibi her türlü nimetlerde de yine şımarmadan, azgınlık etmeden, kibre kapılmadan bu benim Rabbimin lütfudur, bende bir şey yok diyeceğiz sevgili kardeşlerim. Aslında ayeti kerimede de geçiyor Nisa suresi 78. ayette, Allahu alem, her türlü kötülüğü nefsinizden bilin diyor Rabbimiz. Ama iyilikleri Rabbinizden bilin. Böylece şımarmamış olursunuz anlamında sevgili kardeşlerim. Hastalanan kişinin bulunduğu yerden çıkmaması, hastalığı başka yörelere taşımaması bakımından önemlidir. Hadisimizi karantina uygulamasını bizzat müminlerin yürütmesi istenmiştir. Kamuyu ilgilendiren bir konuda böylesine ciddi tedbir almış olmak İslam'ın özelliğidir. Hem de 15 asır önce bu uygulanmıştır sevgili kardeşlerim. Hatta şöyle düşünmek, acizane benim görüşüm, maske takılacak mesela ya da mesafeyi tutacaksın. Benden olur ya, ben hastalanmış olurum da başkasına bulaştırırım niyetiyle kendimizden çok başkalarını düşünerek bu tedbirlere başvurursak daha çok ecir alırız. Yani benden bana bir şey bulaşmasın diye düşünmek biraz belki bencillik olabilir ama olur ya benden bir şey bulaşabilir diye düşünmek, insanları koruyma noktasında düşünmek daha da eftal olacağını düşünüyorum sevgili kardeşlerim.
Evet, konu ile ilgili diğer hadislerde de işaret edildiği gibi veba, salgın, işte korona hastalığının görüldüğü bölgeye giriş ve çıkış yasaklanmıştır. Bu tam bir karantinadır. Hastalığın bulunduğu yerde kalmaktan dolayı mutlaka hastalığa yakalanacağını sanmak gibi o bölgeye girerse bile hastalanamayacağını iddia etmek de neticede Allah'ın takdirine inanmamak sayılır. İşte bu inanç ve uygulama içinde bulunan ve taun, veba, salgın sebebiyle vefat eden mümin şehit muamelesi görecektir. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taundan, yani salgın hastalıktan ölen şehittir. Müslim'de geçiyor. Salgın hastalıktan taun her Müslüman için şehitliktir buyurmuştur. Çünkü şehit Müslümanları tehlikeden korumak maksadıyla düşmanla çarpışırken can veren kişi olduğuna göre böylesine bulaşıcı ve amansız bir hastalığa sabredip öteki Müslümanlara bulaşmaması için gayret eden, yani Müslümanları bu hastalıktan korumak için savaşan kişi de aynı şekilde şehit sayılır. Zira ikisi de Müslümanları korurken ölmüş olmaktadırlar. Hazreti Ayşe'nin taundan kaçmak, harpten kaçmak gibidir sözü de bu noktada benzerliğe vardır sevgili kardeşlerim. Öte yandan bazı işte böyle bulaşıcı hastalıkların onu sağlıklı insanlara bulaştırmak için özel yollara başvurduklarına dair yayınların yapıldığı günümüzde hadisimizin ne kadar güncel, ahlaki ve insani bir anlam taşıdığı da iyice ortaya çıkmaktadır sevgili kardeşlerim. Bu hadisi şeriften anladığımız sonuç olarak sabrın en çaresiz ortamlarda bile gerekli ve sonucunun gerçekten fevkalade büyük ve memnuniyet verici olduğuna dikkat çekilmektedir. İkincisi de sabır, imanını koruması için Müslümanın en büyük sığınağı ve silahıdır. İnna Allaha ma'as sabirin buyuruyor değil mi? Rabbimiz Kur'an'da çok yerde de geçer. Allah sabredenlerle beraberdir. Öyleyse biz şimdi bazı hasta kardeşlerimiz evlerinde karantina altına olmuş olabilirler. Biz Allah'ın himayesinde olduğumuzu ve beşşiri sabirin, sabredenlere müjdele ayetinde ifade edildiği gibi Rabbimizin büyük bir mükafat vereceğini düşünerek böyle karamsarlığa düşmeden teslimiyet içinde neşeli bir şekilde hatta bekleyelim. Karamsarlık, ümitsizlik efendim Müslümana yakışmaz. Hastalık varsa da artırır. Öyleyse biz Allah'a teslim olmuş olan insanlar olarak şunu demeliyiz yani. Ya en fazla, en kötü ihtimal bu dünyadan ayrılırım. Yani ölürüm. Bu da şehitlikle neticeleneceğine göre, inancımıza göre, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu müjdeyi verdiğine göre ben şehitlikten niye korkuyorum ki diye düşünelim sevgili kardeşlerim. Yani zira şehitler savaşta Mehmetçik olsun işte İslam askerleri, Müslümanlar savaşa giderken hiç ölümden korkarlar mı? Bizler de ölümden korkmamamız lazım. Zaten Müslüman için ölüm ne ki? Müslüman için fani alemden baki aleme, erenlere, evliyalara, başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, cennete, cemale kavuşmanın bir kapısıdır. Bunları düşünelim. Evet, Enes İbni Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i şöyle buyururken dinlediğini söylemiştir. Buna benzer bir hadise. Allahu Teala buyuruyor ki, kulumu iki gözünü kör etmekle imtihan ettiğim zaman sabrederse gözlerine karşılık olarak cenneti veririm. Şimdi özürlü kardeşlerimiz, engelli diyelim, yani bir tarafı işte topaldır, bir tarafı tutmuyordur veya işte bazı kardeşlerimizin midesi alınmıştır hastalıktan dolayı, bazı azası alınmıştır, işte gözü görmüyordur vesaire vesaire. Her bir kulun ayrı bir derdi var. Bir belki eksik bir azası var, acı çekiyordur. Bazı insanlar arasında belki hor görülüyordur vesaire vesaire. Kul bunlara sabredecek. Allahu Teala'nın imtihanı olduğunu bilecek ve de sevgili kardeşlerim bu imtihanı kazanmak için de Allahu Teala'dan ecir bekleyecek, mükafat bekleyecek. Böyle yaparsa cennetlik olur. Özellikle bu hadis-i şerifte ama olan bir kardeşimiz için cennet vardır diyor, şikayet etmeden sabrederse. Hatta size çok daha da dikkati şayan bir hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. Ata İbni Ebi Rebah'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bana sana cennetlik bir kadın göstereyim mi dedi. Ben evet göster dedim. İbni Abbas şöyle dedi. Şu iri yarı siyah kadın var ya, işte bu kadın bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve Beni sara hastalığı tutuyor ve üstüm başım açılıyor. İyileşmem için Allah'a dua ediniz diye Efendimiz'e ricada bulundu sevgili kardeşlerim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de eğer sabredeyim dersen sana cennet vardır. Ama yine de sen istersen sana şifa vermesi için Allah'a dua ederim buyurdu. Bunun üzerine kadın cennet sesini duyunca şöyle dedi sevgili kardeşlerim. Ben hastalığıma sabredeyim en iyisi. Cennet var madem. Ancak ya Resulallah sara tuttuğu zaman üstümün başımın açılmaması için bana dua ediniz, dua buyurunuz dedi. Hani biliyorsunuz sara hastalığına tutulan insanlar vardır aramızda, görmüşsünüzdür ya da beyin felç gibi olduğundan dolayı bulunduğu yere böyle çırpınarak düşer. Yani o çırpınma esnasında tabii zor bir hastalık. Allah şifa versin kardeşlerimize, hasta olanlara. Çırpınırken de üstü başı her tarafını darmadağın olur. Sara hastalığının bir tehlikesi de yüzüstü düşerse o kişi zaten donmuş vaziyettedir o anda, nefes alamaz ve ölür. İşte bu da bir hastalıktır. Sabrederse diyor cennet vardır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Henüz daha bu hastalığında tedavisi bulunamamış. Toplumda çok böyle hasta kardeşlerimiz var. Dünya tarihinde şu anda teknolojide sara hastalığına bir çare yok. Bazı belki rahatlatıcı tedaviler olabilir sevgili kardeşlerim. Evet. Konu ile alakalı başka rivayetlerden de öğrendiğimize göre aslen Habeşistanlı olan bu iri yapılı uzun boylu hanımın künyesi Ümmü Züfer idi. Sara hastalığına tutulmuş olan Ümmü Züfer, Sar'a nöbeti esnasında bayılıp yere düşüyor, mahrem yerleri açılıyordu. Bu hal onu rahatsız ettiğinden dolayı hastalıktan kurtulması için Peygamber Efendimiz'e geldi ve kendisine dua etmesini istedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da istersen sabret cennete gir, istersen iyileşmen için sana dua edeyim buyurdu. Ve kadın da cennete gitme sesini Efendimiz'den duyunca büyük bir müjde, cennete işte kolay mı gitmek değerli kardeşlerim? Hemen peki peki dedi, ben bu hastalığa sabredeyim de tek üstüm başım açılmasın ya Resulallah dedi. Efendimiz öyle dua etti üstü başı açılmasın diye sevgili kardeşlerim.
Evet, hadis-i şeriflerden bugün size aktaracaklarım bu kadardı. Cenab-ı Hak hakkıyla bu hadis-i şerifleri anlamayı, yaşamayı nasip eylesin. Sevgili kardeşlerim, şunu hiçbir zaman unutmayalım. Biz Müslümanların okuyacağı, ilim irfan sahibi olacağı üç söz vardır asıl olarak. Birincisi Allah Celle Celaluhu'nun sözü, ayet-i kerimeler, Kur'an-ı Kerim yani. Biz onları, Kur'an'ı ne kadar çok ayet ezberler ve ne kadar çok öğrenir, manasını yaşamaya çalışır, insanlara da anlatırsak o kadar Rabbimizin sevgili kulu oluruz. Hikmetli, iffetli, faydalı insan oluruz. İkincisi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü ne kadar çok hadis-i şerif bilirsek, o kadar çok onu da tabii yaşamak şartıyla insanlara anlatırsak Rabbimiz bizi sever. Ve de hatta bir hadis-i şerifte 40 hadis-i şerif bilen kimsenin hesap gününde alimlerle beraber haşrolacağını müjdeliyor. Öyleyse durmayalım değerli kardeşlerim. 40 tane kısa kısa iki kelimelik, üç kelimelik hadis-i şerifler var. Onları ezberleyelim. Bizler de alimlerle, Allah'ın sevgili kullarıyla hesap gününde beraber olalım. Mesela kısa hadislerden söyleyeyim. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. Ezberle işte, bunun gibi onlarca hadis-i şerif var. Ne işimiz var Allah aşkına değerli kardeşlerim? Sağda solda, yani beni dinleyenleri tenzih ederek söyleyeyim. Lak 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 lüzumsuz çeneler yapacağımıza bir kitap açalım Efendimizin hadisinden ya da tabii en başta ayetten ezber yapalım sevgili kardeşlerim. Ve üçüncü söz, bizim ezberleyeceğimiz, öğreneceğimiz, yaşayacağımız söz, üçüncü söz Allah'ın dostlarının sözü. Yani alimler, evliyalar dediğimiz, yani peygamberlerden sonraki gelen bütün insanlar Allah'ın dostları, velileri olarak ittihaz ettiğimiz güzel insanların, hikmet ehli insanların sözlerini ezberlemek. Bu üç sözün dışındaki sözler yani insana çok fayda sağlamaz, zarar dahi verir sevgili kardeşlerim.